Günün manşetine bir kez daha döneceğiz. 78 kişinin hayatını kaybettiği Bolu Kartalkaya yangın faciası ile ilgili davada karar çıkmıştı. Bir kez daha kameralarımızı Bolu'ya çeviriyoruz. Mustafa Berber karşımızda. Mustafa.
Ahmet Arpat, aslında 7 Temmuz'dan bugüne kadar celse celse, oturum oturum süren, ondan fazla oturumun gerçekleştiği bir davadan bahsediyoruz. 78 kişinin hayatını kaybettiği Kartalkaya otel faciasından. 32 sanık savunmalarını yaptılar. Esasa ilişkin mütalaa alındı. İstenen cezalar belli oldu. Hatta bazı sanıklar için iddianamede istenen cezanın altında bile ceza istendi mütalada. Aileler bu duruma tepkilerini gösterdiler. Günlerce burada beklediler. Ellerinde fotoğraflarıyla acılarını her an yüreklerinde hissederek sanıklarla karşı karşıya geldiler. Yüz yüze geldiler ve Kartalkaya Otel faciasının 3. duruşmasında bugün görülen 4. oturumla artık davada ilk derece mahkemesinde karar açıklandı ve 11 sanık hakkında 34 çocuğun ölümüne sebebiyet vermekten, bilinçli ve olası kastla ölüme sebebiyet vermekten müebbet hapis cezası verildi. Yine 44 kişiye ilişkin, yani 18 yaşından büyük 44 kişinin ölümüne sebebiyet vermek suçundansa 24 yıl 11 ay hapis cezası verildi. Olası kastla işlenen bu suça yönelik de mahkemenin vermiş olduğu karar buydu. Peki kim var o 11 sanık arasında, ona bakacak olursak otelin sahibi Halit Ergül, otel sahibinin eşi, aynı zamanda yönetim kurulu üyesi Emine Mürtezaoğlu Ergül, kızları Elif Aras, Ceyda Hacı Bekiroğlu, damatları ve otelin genel müdürü Emir Aras. Bu isimle birlikte otelde yöneticilik yapan Kadir Özdemir ve Ahmet Demir. Bolu Belediyesi'nde belediye başkan yardımcısı olarak görev yapan Sedat Gülener, bununla birlikte itfaiye müdürü Kenan Coşkun ve otelin denetimini yapan itfaiye eri İrfan Acar. İşte bu isimler 34 çocuğun ölümüne sebebiyet vermek suçundan olası kastla müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Çünkü bu suçun çocuğa karşı işlenmesi suçu nitelikli hale getiriyor. Bundan dolayı da bu müebbet hapis cezası verilmiş durumda. 44 sanık, 44 müştekinin hayatını kaybetmesi nedeniyle de bu sanıklar hakkında 24 yıl 11 ay hapis cezası verildi. Aynı zamanda bu kişiler yaralanan isimler içinse ayrı ayrı değişen sürelerde hapis cezasına çarptırıldılar. Nitelikli mala zarar verme suçundan da hapis cezasına çarptırıldı bu isimler. Aslında verilen karar dikkat çekici bir karar.
Çünkü savcı mütalasında 13 kişi hakkında olası kastla dava açılmışken savcı mütalasında aralarında yönetim kurulu üyesi olan 3 kadının da bulunduğu sanıklar için bu olası kastı bilinçli taksirliğe çevirmişti. Ancak mahkeme heyeti kararını iddianame üzerinden verdi diyebiliriz. Çünkü bu isimler olası kastla 34 çocuğun ölümüne sebebiyet vermek suçundan müebbet hapis cezasına çarptırıldılar. 44 kişinin ölümüne sebebiyet vermektense 24 yıl 11 ay hapis cezasına çarptırılmış durumdalar. Sadece bu isimler değil, 11 kişinin üzerine ek olarak otelde muhasebe görevlisi olarak çalışan Mehmet Salun, Cemal Özer 22 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. LPG tankını inceleyen, buraya LPG hizmeti sunan firmanın teknikerleri Doğan Aydın, Muharrem Şen ve iş sağlığı güvenliği uzmanı olarak otelde görev yapan Kübra Demir 21 yıl 4 ay 15 gün bilinçli taksirden ölüme sebebiyet vermek suçundan hapis cezasına çarptırıldı. Yine otelde mutfak bölümünde çalışan Reşat Bölük, otelin elektrik teknik işlerinden sorumlu Tahsin Özcan, otele turizm yeterlilik belgesi veren firmanın sahibi olan Ali Ağaoğlu, o belgeyi düzenleyen firma çalışanı Aleyna Beşinci, yine otelin altında bulunan ve White Fox isimli kafenin işletilmesini sağlayacak olan firmanın sahibi ve yöneticisi olan isimler kim bunlar? İbrahim Polat, İsmail Karagöz. Bu iki isimle birlikte Bolu İl Özel İdaresi'nde görevli olan isimler Sırrı Köstereli, Bünyamin Bal ve Yeliz Erdoğan. 21 yıl hapis cezasına çarptırıldılar. Bunlar da bilinçli taksirden ölüme sebebiyet vermek suçundan hapis cezasına çarptırılan isimler arasında. Otelde resepsiyonist olarak görev yapan, yangın anında telefona sarılarak bir yerleri arayan, hatta resepsiyonun girişindeki kapıyı duman dışarı çıksın diye açtığını iddia eden ancak bilirkişi raporunda o kapının açılmasının koridorda bir baca görevi görmesi nedeniyle yangının üst katlara sirayet etmesine neden olduğu belirlenen Yiğitan Burak da 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Yine otelde elektrik teknikeri olarak çalışan, görev yapan Bayram Ütki de 18 yıl hapis cezasına çarptırılan isimler arasında. Bu isimler ölüme sebebiyet vermek suçundan ceza aldılar. Ayrıca yaralanma suçundan da, yaralanmaya neden olma suçundan da değişen sürelerde hapis cezasına çarptırıldılar. Peki bu durumda, bu davada baktığımızda tutuklu sanıklarla ilgili verilen diğer karar ne? Mahkeme heyeti Bolu 1. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı kararı okuduktan sonra şu ifadeleri kullandı. Tutuklu sanıkların tutukluluk halinin devamına, Sanıklardan İbrahim Polat ve İsmail Karagöz'ün eldeki delil durumu ve aldıkları ceza nedeniyle tutuklanmalarına karar verilmesine, Doğan Aydın'ın ev hapsi cezasına çarptırılmasına, sanıklar Yiğitan Burak Çetin, Ali Ağaoğlu, Aleyna Beşinci, Reşat Bölük, Bayram Ütki ve Kübra Demir hakkında adli kontrol tedbirlerinin devamına da karar verilmiş durumda. Bu davada bilindiği üzere tutuklu olarak bulunan 20 sanık vardı. Bu sanıklar arasına White Fox isimli kafeyi işletecek olan firmanın sahibi olan İbrahim Polat ve İsmail Karagöz de eklenmiş durumda ve karar burada aileler tarafından sevinçle karşılandı Ahmet.